Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego'dan yaptığım Brawl Stars karakterlerinin yeni bir bölümünü daha çekiyorum. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Bugün Robo Spike ve Mecha Crow yaptım. İkisini de ayrıntılarıyla göstereceğim. İlk Robo Spike'ı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle kocaman oldu. Böyle dev gibi. Çok sağlam değil ama yine de güzel. Hatta şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun bir özelliği var. Kamerayı alayım. Arkadaşlar üst kısmı açılabiliyor. Yani kalem kutu gibi içine her kalemlik gibi istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ve bu da böyle Robo Spike arkadaşlar. Yorumlar eğer açıksa yazın abi. Hangi Robo Spike daha güzel olmuş? Bu mu önceki mi? Bu arada abi abonelerimiz düşmüş abi. Tekrar abone olursanız çok sevinirim. Sırada Mecha Crow var abi. Abi çok güzel oldu Mecha Crow. Şöyle göstereyim. Şurada jet motorları da var. Ayrıntılarıyla göstereceğim abi. Gösteriyorum. Arkadaşlar ayarladım. Şimdi bunu her tarafı oynayabiliyor. Kafası oynayabiliyor. 360 derece dönebiliyor. Abi şimdi bunun kolları oynayabiliyor. Şu elleri oynayabiliyor. Parmakları da oynayabiliyor. Böyle. Sonra abi vücudu oynayabiliyor. Böyle dönebiliyor. Sonra ardındansa şu ayakları çok güzel oynayabiliyor. Ayakları dönebiliyor bu arada ama ben döndürmeyeceğim şu anda. Böyle işte arkadaşlar iki tane yepyeni daha Brawl Stars karakteri yaptım Lego'dan hem de. Hangisini beğendiğinizi yorumlar açıksa eğer yorumlara yazın abi. Beğendiğinizi yorumlara yazın. Bu arada abi yorumlara tavsiyede bulunun. Mesela şu karakteri yap gibi. Abi Tüccar Gale'ı yapmak için uğraşıyorum. İnşallah olur. Olursa YouTube'a koyarım. Ve bugünü bu kadar arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.